Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde nesne dizilerine giriş yapmıştık. Nesne dizileri ile ilgili örnekler çözmüştük. Bu dersimizde de nesnelere işaretçi kullanmayı anlatacağımı söylemiştim. Bir sonraki dersimizde başvurulara geçecektik. İşaretçi kullanımını anlatırken kaynaklarda dinamik bellek yönetiminin de anlatıldığını gördüm. Ona da bu videoda anlatmayı düşünüyorum. İşaretçiyi zaten ilk başlarda anlatmıştım dizilerden sonra. 12. veya 13. videomuzdu galiba, tam hatırlamıyorum. İşaretçi bildiğiniz gibi bir değişkenin bellekteki adresini tutan bir değişkendi. İşaretçileri bir değişken için değil de sınıf yapısı olduğu için burada, çünkü yapısal programlamayı geçmiştik, nesneye yönelik programlamaya girmiştik. Bir değişken için değil de bir nesne için belirleyebiliyoruz. O zaman bir nesneye onu işaret eden bir gösterge yardımıyla da bir gösterici, işaretçi yardımıyla da erişebiliriz. Önemli olan konu nesnelerin üyelerine yapılan başvuruların şu işleçle yapılmasıdır. Bunu kullanacağız. Şu an anlatacaklarımda bu işleci kullanmasak da programlarımız çalışacaktır. Ama buradaki amacım bunun mantığını, bu işlecin mantığını oturtmak. Çünkü bundan sonraki videolarda örneğin operatörlerin aşırı yüklenmesi gibi konularda bu işleci çok fazla kullanacağız. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde sınıf adı, gösterge adı. Kullanımımız bu şekilde arkadaşlar. Yıldız da gösterge işleci demek zaten. Mesela hemen basit bir örnek yapalım. Ne diyelim? Class deneme olsun. Sınıfımızın adı. Her zamanki private tam sayı değişkeni tanımlıyoruz bir tane. Public diyoruz. Deneme. Önce size soruyu söyleyeyim. 5 tane sayımız olacak. Bu sayıları bir nesne dizisi içine yerleştireceğiz. Bu nesne dizisine bir gösterge atacağız ve bu gösterge yardımıyla dizinin tüm elemanlarını görüntüleyeceğiz. Şimdi önceki nesne dizisinden hatırlıyoruz. Kilit bir cümle vardı. Atama yapacağımız zaman void ata fonksiyonu değil de yapıcı fonksiyonla atama yapıyorduk. Daha doğrusu yapıcı fonksiyonu kullanıyorduk. Pardon. O yüzden deneme dedim. Buraya int n dedim. X eşittir n. Bir de bunu ekranda gösterelim.
Return x. Bu kısımları zaten biliyoruz. Şimdi nesne dizimizi yazalım. Önceki derste anlatmıştık uzunca. Şu şekildeydi. Sayılar girelim 5 tane. 3, 6, 5, 7, 2 diyelim. Buraya bir tam sayı değişkeni tanımlayalım. Şimdi dizinin başlangıç adresini alacağız. Bunu nasıl yapıyorduk? Sınıf adını giriyorduk. Sınıf adımız ne? Deneme. Deneme. Gösterge işlecini giriyoruz. Yani çarpı işareti. Bir tane değer karakter girelim. P diyelim. Deneme P. Bunu nesne dizimize at. Daha doğrusu nesne dizimizi bu P'ye atacağız. P eşittir A diyeceğiz. Çünkü dizimizin adı A. Şimdi for yazdıralım. I eşittir 0'dan i küçük 5 olana kadar i'yi arttır. Şuraya parantez açalım. Cout. Şimdi bu göstericiyi nasıl kullanacağız? Şöyle yapacağız. P göster. Endline diyeceğiz. Ve P'yi arttır. Bu P'yi arttır işareti ne demek? Bir sonraki nesneye geç demek. Bir çalıştıralım. Evet, hata vermedi. Gördüğünüz gibi nesne dizisinin içine yazdığımız sayıları alt alta bize yazdı. Şimdi normalde şu kısmı yazmasaydık da olabilirdi. Çünkü bu kısım yerine biz önceden ne yapıyorduk? Bir tane deneme veya şurada obje tanımlıyorduk. Bu objeye getirip ob nokta göster dediğimizde de aynı işlemi yapıyordu. Ama buradaki amacımız işaretçileri kullanmayı göstermek. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptık. Peki nasıl tanımladık? Sınıf adımızı yazdık. Gösterge işlecini girdik. Ardından P dedik. Daha sonra diziyi P'ye gösterdik. Ve bu şekilde tire ve büyüktür işaretiyle okumuzu yaptık. Göster dedik. Bu örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir de this işaretçisine bir göz atalım. Silelim şu kısımları. Bir üye fonksiyonumuz olsun. Bu her çağrıldığında üye fonksiyon dediğim sınıf içinde bir fonksiyon yapıyoruz. Mesela void ata, int göster gibi. Bu üye fonksiyonu her çağrıldığında kendisini çağıran nesneyi işaret eden bir göstergeye, bir işaretçiye otomatik olarak aktarılıyor. Bu göstergeye de this ile ulaşıyoruz. Mesela şöyle diyelim. Şuraya yazalım hatta. 100 ve 200 sayısını nesne değişkenlerine atayalım.
Bunların toplamını da dizi kullanarak gösterelim. Tamam. Programımız bu olacak arkadaşlar. Hemen açalım. Class. Ne diyelim? Toplama. Sınıf adımız toplama oldu. Şimdi toplama yapacağımız için iki tane private değişken tanımlayalım. Int x, y. Public kısmımıza gelelim. Şimdi ne yapacağız? Değişken atacağız. Tabii ki deneme diyoruz. Yani yapıcı fonksiyon kullanıyoruz. İçine int sayı 1, int sayı 2 diyelim. Burada atayalım. Sayı 1. Yani private değişkenlere ulaştık yapıcı fonksiyon yardımıyla. Tamam. Şimdi ne yapmamızı istiyordu bizden? Girilen sayıların toplanmasını istiyordu. O zaman bir tane int topla fonksiyonu açalım hemen. Ona vereceğimiz görev zaten basit. Return this x artı this y. Gördüğünüz gibi x ve y'ye this'ler yardımıyla ulaştık. This'ler olmasa da ulaşacaktık. Ama mantığı görün. Şimdi ekranda gösterme fonksiyonumuzu yazalım hemen. Int göster. Şöyle diyelim. Int m, m eşittir this topla fonksiyonu cout m. Yani this toplayı m'ye atadık. M'yi ekranda gösterdik. Şu kısımlar gereksiz, silelim. Evet, main'imizin içine gelelim şimdi. Yapıcı fonksiyon, yani şu kısma değer girelim. Deneme, bir obje ismi, nesne ismi girelim. OB olsun. 100 ve 200 sayılarını toplayacaktık. Sonra ob nokta göster dedik. Ve programımızı bir çalıştıralım. Hata verdi arkadaşlar. Bakalım ne hatasıymış bu. OB deklare edilmedi diyor. Bakalım. Pardon arkadaşlar. Büyük bir hata yapmışız. Tabi sınıf isimlerimizi her zaman deneme yaptığımız için burada da deneme yazdık direkt. Halbuki sınıf ismimizi gördüğünüz gibi toplama yapmıştık biz. Şu kısımları toplama yapalım. Bir de unuttuğumuz bir şey var. Şimdi bunları da this'le göstermemiz gerekiyor. Madem böyle bir şey yapıyorsak bunları da this'le göstereceğiz.
F9 diyelim. Tamam, hata vermedi. Ve 300 sayısını yazdı bize. Gördüğünüz gibi dizileme mantığı bu. Ama operatörlerin aşırı yüklenmesi konusunda daha ayrıntılarına gireceğiz bunun. Tekrar söyleyeyim. Bir üye fonksiyon her çağrıldığında kendisini çağıran nesneyi işaret eden bir göstergeye otomatik olarak aktarılıyor. Bu göstergeye de biz dizile ulaşıyoruz. Şimdi şu kısımları silelim tekrar. Dinamik bellek yönetimi diyelim. Şu ana kadar işlediğimiz tüm